Sayın Muharrem İnce konuşacak. Buyurun.
Teşekkür, teşekkür ederim Sayın Başkan. Uzak kalmışım buralara, kendimi yatılı okulda okuyup da yaz tatilinden dönen öğrenciler gibi hissettim. Neden uzak kaldığımı da Y S K'lılara buradan ithaf ediyorum. Şimdi bir bayrak tartışmasıdır gidiyor. Peki şu soruyu soralım. Bayrağı reklam filminde oynatmak mı, göstermek mi önemlidir? Yoksa gönderdeki bayrağa sahip çıkmak mı önemlidir? Türk ordusuna kumpas kurulduğu zaman o bayrak zaten inmişti. Yani çakmak salonunda masanın baş köşesine oturup ben protokolü değiştirdim deyip bugün de Sayın Bozdağ orada bayrağı ben mi indireceğim, gitsin askerler indirsin diyemez. Çakmak salonunda caka satarken iyi, buraya geldi mi yok. Karada, denizde, havada her yerde onurumuzu kırdınız. Suriye uçağımızı düşürdü, misliyle cevap verecektik, havada onurumuzu kırdınız. Askerlerimizin başına çuval geçirildi. Nota verecek misin diye sordular Sayın Başbakan'a. Ne notası, müzik notası mı dedi. Karada da onurumuzu kırdı. Gemimizi vurdular, tazminat alacaktık, özür dileyeceklerdi. Hiç bunlar olmadı. Denizde de onurumuzu kırdılar. Şimdi devam ediyor, devam ediyor bayrak tartışması. Arkadaşlar siz o bayrağı indiren sizsiniz. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Arif Nihat Asya'nın bayrak şiiri ders kitaplarına ne zaman konmuştur biliyor musunuz? O beğenmediğiniz C H P döneminde konmuştur. bin dokuz yüz kırkta konmuştur. bin dokuz yüz kırkta ders kitaplarına giren bayrak şiirini yetmiş iki yıl sonra iki bin on ikide kaldıran sizsiniz. Bayrağı indiren sizsiniz. Yani reklamda kullandığınız ama ders kitabından çıkartan sizsiniz. Çuval geçirten sizsiniz. Bütün bunları sizler yaptınız. Asker niye çekiniyor? Kıbrıs'ta indirmek istediler bayrağı, gereği yapıldı. Bunu hepimiz gördük, izledik. Peki asker niye çekiniyor? Niye müdahale edemiyor da şimdi ucuz kabadayılık yapıyoruz? Gereği yapılabilirmiş. Bülent Arınç açıkça söylüyor zaten. Sabır ve siyasi iradeye bağlılık diyor. Bunu açıkça söylüyor. Neden çekiniyor asker? Kıbrıs'ta neden çekinmedi? Diyarbakır'da neden çekindi? Neden çekindi? Sizden çekindi. Ona da paralelci mi diyecektiniz? Kumpas kuruyor mu diyecektiniz? Suçlayacaktınız. İnsanları ne hale getirdiğinizi lütfen bir görün. Evlere şenlik bir genelkurmayımız var artık.
TÜBİTAK'ımız öyle. Genelkurmayımız öyle. Eski Genelkurmay Başkanı'na terörist dedirttiniz. Yargımız öyle. Üniversitemiz öyle. Yani TÜBİTAK'la ilgili ilk dönemi hatırlayın, yirmi ikinci dönemi. Bir defaya mahsus Başbakan TÜBİTAK Başkanı atar diye kanun çıkarttınız. TÜBİTAK'ın haline bak. İşler acısı. Yok mu bir uluslararası kuruluş? Neden kendinize güveniyorsanız bunu yaptırmıyorsunuz? Yargının haline bakın. Genelkurmay'ın haline bakın. Bütün kurumları çökerttiniz. Bütün devlet geleneklerini yok ettiniz. Bakın bundan hepimiz zarar göreceğiz. Bu çatıyı hepimizin üstüne çökertiyorsunuz, farkında değilsiniz. Bundan biz de zarar göreceğiz ama siz de zarar göreceksiniz. Bugün, bugün, bugün çuval geçirirler. Yarın bay, gönderde bayrağını indirirler. Öbür gün uçağını vururlar. Öbür gün gemini vururlar. Bu coğrafyada bir kere şamar yemeye başladın mı seni rahat bırakmazlar bu coğrafyada. Burası Yeni Zelanda değil. Burası Kafkasların, Balkanların, Orta Doğu'nun ortasında bin yıldır sorunlu bir bölge burası. Bu bölgede küçücük bir şekilde bu ülkenin geleneklerini yok ederseniz hepimiz perişan oluruz değerli arkadaşlarım. Yargıya güven diplerde artık yüzde yirmilere düşmüş. Destan yazdı dediğiniz polisinize kendinizde güvenmiyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti ibaresini kaldır. Dünyanın bütün ülkelerinde olan andımızı kaldır. Gezi olaylarında bayrak satanı bile tutukla. Peki bu düştüğümüz durum ne? Hani jimnastik saatini arttırarak, on iki kanallı televizyon vererek ve dostlarla sohbeti arttırarak hadi bunları biz çözmüştük. Bunları çözdüysek bu yaşadıklarımız nedir? Bana laf atmayı bırakın da bence kapalı grup toplantısında gidin Sayın Başbakan'a bunları sorun. Bunlar, bunlar benim sormam.
Teşekkür ederim Sayın İnce. Teşekkür.